İçeride biz de havlideydik, kahvaltı hazırlamaya çalışıyordum. Baktım ki çocuklardan ses, arka komşulardan ses çıktı. Dediler çimenlik yanıyor, çimenlik yanıyor. Ben içeri gittim, banyoyla tuvaletten hortumları dışarıya aldım. Arka kısma ateşi söndüreceğime çocuklar bağırdılar, dediler havluya gelin.
Yangın Diyarbakır'ın Merkez Yenişehir ilçesi Gürdoğan Mahallesi 555. sokakta bulunan müstakil evde meydana geldi. Edinilen bilgiye göre mahallede bulunan müstakil bir evin arka tarafında otluk yangını çıktı. Evin odunluğuna sıçrayan yangın odunluğu kullanılamaz hale getirdi. Odunların tutuşmasıyla birlikte büyüyen yangını çevredeki vatandaşlar ve ev sahibi fark etti. Durumun 112 acil çağrı merkezine bildirilmesi üzerine olay yerine Diyarbakır Büyükşehir Belediyesi İtfaiye Müdürlüğü ekipleri, sağlık ve polis ekipleri sevk edildi. Kısa sürede olay yerine gelen itfaiye ekipleri yangını eve sıçramadan kontrol altına aldı.